Şuraya bak arkadaş, bir gözükmüyor ya şu desenlerden. Ulan Mehveş, insan bir düz halı alırdı şu salona.
Tamam. Kalkabilirsin.
Vallahi mi diyorsun?
Bir daha söylettirme bana, kalk.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Kalkmayaydım inanır mısınız? Kambur kalıyordum burada, belim ayrıldı.
İyi ki kalmamışsın.
İşim bittiyse ben çekilebilir miyim odama? Biraz yatacağım da.
Ne yatması be? İşe gitmeyecek misin?
İş mi? Bu saatte mi?
Evet. Git kahvaltıyı hazırla. Kızları ben uyandırırım.
Kahvaltı mı? Ben.
İstersen ben hazırlarım. Sen bilirsin. Me?
Tamam, tamam anlaştık. Gerek yok Asalet Hanım. Ben hallediyorum. Kahvaltı dediğiniz nedir ki?
Çekilebilirsin Aslan.
Çok sağ olun. Ah babam bana oku dedi de okumadım biliyor musun? Yani sizi de şey yapmayayım ama. <laughs>
Ya kahvaltı hazır deyin bana ya. Deyin ya ne olur ya of.
Hazır değil ama şimdi hazır olacak civciv.
Kim yapacak o kıyağı bize?
Dilsiz uşak Aslan.
<laughs> Sabah sabah aç karnına gülmek zor oluyor. <laughs> Anne, iyi ki delirdi bu. Anneciğim söyle bana şöyle güzel bir portakal suyu sıksın. Hadi.
Tamam civciv. Aslan! Portakal suyu sık. Üç beş bardak.
Sıkıyorum.
Sıkıyorsun değil mi aslancığım?
İş yapıyoruz şurada. Al sana portakal. Al.
Ne yapıyorsun baba ya?
Ah. Görüyorsun ki portakal sıkıyorum kızım.
Ya baba daha ikinci günden canavara bağladın. Ya gel şunu söyleyelim anneme ne olur.
Söylemem diyorum kızım, sen anlamıyor musun ya? Ben anneli lise mezunuyum diye tavladım.
Gerçekten ona mı tav oldu zannediyorsun?
Lise mezunu olmadığımı duyarsa tav olmaktan vazgeçer. Ama ben biliyorum yapacağımı. Önce ilkokulu bitireceğim. Sonra liseyi bitireceğim. Göstereceğim onlara. Sen merak etme. Ben hırslıyımdır yani, anlatabiliyor muyum? Ama önce şu portakalları sıkmam lazım.
Aslan! Kapı!
Tamam açıyorum. Kadına bak ya.
Aslan! Kapı diyorum.
Buyurun benim, duymadım. Orada şey yapıyordum. Portakal suyunu sıkarken su kaş yaptım biraz. Şey olsun diye.
Sok dilini içeri.
Tamam. Kapıyı hemen açayım. Her yeri cillop gibi yaptım Asalet Hanım. Ya beyefendi basmayın eşeğe, gözünüzü seveyim. Sloganım ölsün mikroplar. Sen buraya ayakkabınla geliyorsun. Günah değil mi bana ya? Cinderella'ya döndüm.
Affedersiniz, rahatsız ettim galiba.
Evet rahatsız ettiniz. Buyurun, ne var, ne istiyorsun sabah sabah?
Efendim ben avukat Hakkı Terazi. İstanbul Barosu'ndan.
Ben de Eminönü piyasasından. Aslan Kral. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Mevzu nedir?
Aslan Bey, bir şey soracaktım sakıncası yoksa.
Lütfen acele edin, belim ayrıldı yoksa.
Beşer Şaşar'ı tanıyor musunuz?
Beşer Şeşer tanıyorum.
Bu sokakta oturuyormuş galiba.
Evet, kendisi çırağım olur, buyurun.
Kendisine bir tebligat yapacaktım da mirasla ilgili.
Beşer, miras kaldı. Ne kaldı, buzağı mı?
Beşer Bey'in Mısır'da amcası öldü de.
O hıyartunun Mısır'da amcası mı varmış?
Ne var canım? Benim de Mısır'da amcam var. Ben de mi hıyartı oluyorum?
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu benim kartım. Beşer Bey'i görürseniz beni telefonla arasın. Kendisinden haber bekliyorum. İyi günler.
İyi günler söylerim, söylerim. Görüşmek üzere. Vay lavuk vay. Mısır'da amca.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.